Bültenimize Burdur'da meydana gelen bir trafik kazası haberiyle başlıyoruz. Burdur'da aynı yönde seyir halinde olan otomobille motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Burdur'da aynı yönde seyir halinde olan otomobille motosiklet çarpıştı. Kazada motosiklet sürücüsü yaralandı. Edinilen bilgilere göre kaza saat 12 sularında Gazi Caddesi üzerinde meydana geldi. Aylin Ö yönetimindeki 41 ARE 634 plakalı motosiklet caddede aynı istikamette seyreden Ömer Faruk G yönetimindeki 06 BVY 924 plakalı otomobile arkadan çarptı. Çarpmanın etkisiyle savrulan motosikletten düşen sürücü Aylin Ö yaralandı. Çevrede bulunan ve kazayı gören vatandaşların ihbarı üzerine olay yerine sağlık ve polis ekipleri sevk edildi. Kazada yaralanan motosiklet sürücüsü ilk müdahalesinin yapılmasının ardından ambulansla Burdur Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Trafik ekiplerince kaza mahallinde inceleme yapıldı.